Gidişin yine bir gece vaktiydi. Yüreğim kanıyordu. Tutamıyordum zamanı. Ve sen arkana bakmadan acılarını göğsümün ta içine bırakarak gidiyordun. İçim acıyordu. Farkındaydım. Acımı dindirmek için gözlerimi tavana dikmiştim yine. Kızılca kıyamet kopuyordu. Her yanım titriyordu. Nikotini hissediyordum artık. Daha fazla muhtaçtım sana. Ve seni bu kadar çok sevdiğimi son gidişinden önce inan ki bu kadar bilmiyordum. Gitmem lazımmış demek ki. Sana ne çok değer verdiğimi anlaman için ve sen bunu yaptın, gittin ve yıktın.
Kışı yaşarken yazım.
Seninle kuracağımız güzel ütopyamızı, bu hayallerimi, gerçeklerimi, düşlerimi ve her şeyim olan seni alıp da gittin. Senle bitti bugün ve her şey sende gitti bugün. Anlamsızlaştı yine ve her şey. Yokluğun beni derinden vurdu. Bilmiyorsun. Bilmiyorsun ama yine de bekliyorum. Belki, belki yine gelirsin. Yine gelirsin.